Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Öldüren bir zehir, böyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun.
Kavuşamayacağını bildiğin birinde tutuklu kalmak nedir bilir misin? Bilme, yükü ağırdır, taşıyamazsın. Gecenin bir köründe, yazın ortasındayım. Kışın ayazında, her şey kursağımda. Ne garip değil mi? Yanında olup yan yana oturmadığın birinin gelip içine oturması. Yalnızlığın ve garibanlığın ortasında, üzüntülerin ve kederlerinle beraber kalmak. Sen mücadelesini verdiğim en güzel kavgamdın. Ne kavuşabiliyorum, ne unutabiliyorum. Gecenin gölgesindeydim. Gökyüzü yıldız yıldız. Dünlerin yarınında, sabahın bilmem kaçındayım. Kaybettiklerimin içinde en çok kendimi özlüyorum. Ya mahkum et beni sana ya da salıver gideyim kendi yoluma. Mutlulukların ötesinde düşlediğim bir yere. Sen benim yenilgim değil, vazgeçtiğim tek savaştın. Eğer sen yoksan bu şehir olmaz olsun. Hiç gitmediğin bir yolda amaçsızca yürümek nedir bilir misin? Bilme. Hiçbir zaman hissettiklerimi bilmedin ki sen. Anlaşılmayacağımı bildiğimden susmayı tercih ediyorum. İçimde olan biteni kendime bile anlatamıyorum. Yazıp siliyorum cümlelerimi. Sussam göğüs kafesim patlayacak gibi. Konuşsam dilim lal. Gitme be, gitme. Ben razıyım bütün renkleri sende kaybetmeye. Avuçlarına yıldız yıldız düşmeye. Ben razıyım kibrit kibrit gözlerinde sönmeye. Razıyım ben, uzaktan uzağa da olsa seni sevmeye. Özlemim, hayalim, havada kalan elim, imkansızım. Gözlerinin bir yerinde durup kaldığım, orada mısın? Ben buradayım. Ben buradayım. Burada.
Doğrusuyla, duygusuyla yaşanmıyor aşklar burada. Hep sahteyse aşklar, bitmeyen yalanlar, gönlümden uzak olsun. Öldüren bir zehir, böyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun.